Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayından herkese merhaba. Bugün Euro bölgesinde Almanya ve Fransa'da enflasyon oranı beklentilere paralel olarak aynı şekilde yansıdı. Piyasa katılımcıları yarın F O M C'den gelecek açıklamalara odaklanırken Euro dolar paritesi bir yirmi bir elli altında baskılamaya devam ediyor. Alıcılı ataklarda bir yirmi bir doksan direncini ve düşüşte bir yirmi desteğini hedef alabiliriz. Sterlin tarafına geldiğimizde ise bugün erken saatlerde İngiltere'den gelen işsizlik verisi yüzde dört nokta yedi açıklanarak beklentiyi karşıladı. Diğer yandan sterlin Brexit belirsizliği ve İngiltere'de açılmanın ertelenme haberiyle şu an zayıflamış durumda. Sterlin dolar paritesi için düşüşün devamında bir otuz dokuz seksen sekiz desteğini ve alıcılı ataklarda bir kırk bir otuz beş direncini hedef alabiliriz. Yurt içine geldiğimizde ise dün Brüksel'de Biden ve Erdoğan bir araya geldi. Görüşmenin ardından Biden'ın verdiği olumlu sinyaller dikkat çekerken dolar T L kuru bugün sekiz kırk dört seviyesinin altında alıcılı ataklar sergileyerek tekrar yükselişe geçmiş durumda. Yükselişin devamında sekiz yetmiş sekiz direncini ve düşüşte sekiz on sekiz desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafında ise yine bugün Amerika'da açıklanacak perakende satışlar beklenirken F E D faiz kararı öncesi ons altın bin sekiz yüz elli sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz bant aralığında yatay olarak fiyatlamaya devam ediyor. Satıcılı seyir ağır basarsa bin sekiz yüz elli dört desteğini ve yükselişte bin sekiz yüz yetmiş dört direncini takip ediyor olacağız. Petrol tarafında ise İngiliz İsviçreli çok uluslu emtia ticareti yapan şirketler İran petrolünün piyasaya dönüşünün şimdiden fiyatlandığını söylüyor. Diğer yandan Çin'de talep toparlanması tüm hızıyla devam ederken Batı Teksas petrolü kazançlarını koruyarak yetmiş bir seviyesi üzerinde hala tutunuyor diyebiliriz. Yükselişin devamında yetmiş iki seksen iki direncini ve düşüşte yetmiş doksan altı desteğini takip ediyor olacağız. Endeks tarafında ise DAX tarafına biraz değinecek olursak hafta başından itibaren toparlanma hızı artan DAX endeksinde hareketlilik on beş bin altı yüz dolar üzerinde yeni bir kanala şu an taşınmış durumda. Alıcılı atakların devamında on beş bin dokuz yüz yirmi direncini ve düşüşte on beş bin altı yüz beş desteğini hedef alabiliriz. Son olarak Bitcoin tarafında Elon Musk'ın Bitcoin madencilerinin yüzde elliden fazlasının yenilenebilir enerji kullanmaya başladığında Tesla'nın Bitcoin ödemelerini sürdüreceği açıklamalarıyla tekrar yükselişe geçen kripto para için yükselişin devamında kırk üç bin dokuz yüz yirmi direncini ve düşüşte otuz altı bin desteğini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.